Günaydın hepinize. Şu an saat 11'i 20 geçiyor ve ben kahvemi yaptım. Sizin karşınıza geçtim. Arkadaşlar dün bebek odası videosu paylaştım ama dün video çekmedim. Bugün çekmeye karar verdim. Dün temizliğe başladım. Balkonu, işte mutfağı, vestiyeri temizledim. Ondan sonra tam işim bitecek, ilerleyeceğim. Bir baktım eşim gelmiş erkenden. Dedi izin aldım, hadi gel seni alışverişe götüreyim. Dedim ben alışverişe gelemem, temizlik yapıyorum. Şaka tabii ki. Aa tamam dedim, alışverişse hemen gidelim. Ondan sonra alışverişe gittik. Nilhan için gitmiştik ama Nilhan'a sadece iki tane şey buldum. Bluz mu denir artık, sweatshirt buldum. Onun dışında iki tane eşofman kendime aldım. Birkaç işte gratis Watsons saç boyası aldım. Saçlarım o yüzden şu an rezil gibi. Dün akşam saçlarımı boyayacaktım. Ama ne diyeyim, canım istemedi gece gece. Kirli, kirli olunca çünkü yara yapmıyor saçımı, daha iyi tutuyor. Ay sesim nasıl kötü. <clears throat> Geceleri üşüyorum herhalde. Üşüdüğüm için de sesim kısılıyor. Neyse. Watsons gratis şu bu derken saat akşam 7 oldu. Sonradan dedik ki çok acıktık. Şimdi yemek yapılmaz. Dışarıdan yemek yedik. Evdeydik daha doğrusu. Dışarıdan yaptırıp evde. Neyse ben bugün BİM'e gidecektim. Sabah aktüel günü ya bugün cuma. Ondan sonra Hakan uyandırmış sağ olsun. Dedi gitmeyecek misin? Tamam ben uyanayım da dedim. Nilhan daha uyuyor. Nilhan da böyle yerlere gideceğim zaman genellikle uyur. Niye gidecektim? Şu çekmece kilitler için gidecektim BİM'e. Neyse kahvaltıyı yapayım da ondan sonra belki gidersem giderim. Size de oradan çekmeye çalışırım. Arkadaşlar bu arada ben kahvaltı hazırlamamaya <laughs> karar verdim. Yani hazırlamamaya derken hazırlıyorum, Nilhan yemiyor ve ben çok üzülüyorum. Şimdi tost ekmeğini çıkarttım. Gene tost yapacağım. Sadece tostu güzelce yiyebiliyor. Onun dışında her şeyi tükürüyor. Dün vişne reçeli yedi. Bazen pekmez yiyor. Bazen ceviz yiyor. Anlamıyorum. Günlük yani değişiyor bu şey. Şimdi hepsini çıkartıyorum, deniyorum. Geçen gün hiçbir şey yemedi. Tarhana çorbası yaptım. Öyle olunca da canım kahvaltı hazırlamak, yani içimden kahvaltı hazırlamak gelmiyor, öyle diyeyim. Şimdi ben kendime ne hazırlayacağım onu da bilmiyorum. Pankek yapacaktım ama kabartma tozum bitmişti, daha almadım. BİM'e gidersem onları da alırım. Öyle. Evet arkadaşlar, ben çayımı demledim. Şimdi nevresimlerimi çıkarttım. Nevresimlerimi çıkarttıktan sonra da şurada saç var. <laughs> Her yer saç. Makineye atacağım şimdi. Dün aldıklarımı size göstereyim. Öyle makineye atayım dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir saç boyası aldım. İlk defa bu markayı deneyeceğim. Renk neymiş? Siyah üzüm reçeli diyor. Bakalım nasıl olacak. Beyazlarım çok arttı çünkü. Şöyle iki tane LC'den şey aldım.
Bu tight şöyle tüllü bir şey. Bunu evde giymek için aldım. Şunu da dışarıda giymek için aldım, eşofman. Bunun fiyatı bakayım. Diğeri indirimdeydi, 35 lira, onu hatırlıyorum da bunu hatırlamıyorum. Bu da 60 liraymış. Bu arada <laughs> küçülmüş alt bedenim. Bu küçülmüş mü demeyin, bana göre çok küçülmüş bir alt beden. 2X large. Sonrasında şöyle kendime saç açıcı, yani daha doğrusu kolay tarama spreyi aldım. Saçımın arkası sürekli dolaşıyor ve açılmıyor. Bu dün denedim, hemen açtı. Kendime aldım. Nilhan Hanım bunu seçti. Kasada bırakmayın, aman kasada diyorum. Reyonda bunu bırakmayınca ben de bunu aldım direkt. Biz pamuğum bitmişti. Aslında aşağıda var mı? Bakmadım ama sonunu sanki koydum diye hatırlıyorum. Bir tane Gratis'ten böyle disk pamuk aldım. Makyaj temizleme pamuğu. Şunu daha önce ben de görmüşsünüzdür. Bu tırnak üstü törpüsü. 4 tane aşaması var. Tırnakları çok güzel bir şekle sokuyor. Bundan aldım. Bu ara tırnaklarım berbat. Onun için aldım. Nilhan'a da şöyle ikili sivit aldım. Bu da 44,99'muş. Bu böyle. Kumaşları çok güzeldi. O yüzden aldım. Şimdi bunları yıkayacağım. Bu da böyle. Nilhan'a dediğim gibi çıktık alışveriş için ama Nilhan'a bir şey bulamadık. O yüzden internetten alacağım. İnternetten dün seçtim. Onları alacağım inşallah. Evet Nilhan Hanım, gene onları mı istiyorsunuz? Ama öyle yapılmaz. Merhaba yap. Şurada da çamaşırlarım duruyor. Şurada da çamaşırlar duruyor. Onları şimdi makineye atacağım. Nevresimlerim de beyaz olduğu için azıcık da beyazım vardı. Hepsini beraber atacağım şimdi. Sonra da kahvaltımızı yapıp inşallah BİM'e gideceğiz. Ya bakın gene unutuyordum. Geçen gün alıp da kaybettiğim eyeliner şu. Niye konuşamıyorsam eyeliner. Ben bunu aldım düşürdüm demiştim ya, size gösterememiştim. Dün gene aldım buldum gelmiş. Ondan sonra bunu aldım çantaya attım. Tam videoyu çekeceğim baktım unutmuşum, geri getirdim. Şimdi de ben oturunca şeyin altında <laughs> kalmış bacağımın, gene unutuyordum. Evet, bu da böyle bir eyeliner. Bunu da deneyeceğim. İnşallah güzel çıkar. Bak çok badire atlattık seninle. Umarım güzel çıkarsın. Gene meşhur markam Beaulis. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, ben şimdi giyindim. Saçımı da şöyle topladım. Kiri belli olmasın diye. Eyeliner'ı da denedim. Sürümü çok güzeldi. Tabi aceleyle sürdüğüm için gene rezil gibi oldu da. Şimdi BİM'e gideceğiz Nilhan'la. İnşallah.
Evet arkadaşlar, biz Nilhan'la şimdi arabaya bindik. Bu Nilhan'la ikinci araba deneyimimiz. Daha öncesi çok kısa bir mesafeydi. Gerçi gene kısa bir mesafe ama nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım duracak mı arkada? Merhaba anneciğim. Evet, biz şimdi BİM'e gidiyoruz. Bu arada hava çok sıcak ve rüzgarlı. Bakalım nasıl olacak. Haydi görüşürüz.
Bakalım BİM'e geldik. Şimdi inşallah vardır kilitler. Yoksa işim zor. Çünkü Nilhan biraz önce evden çıkarken makyaj yapmış. Düşünün yani. Makyaj çekmecemi karıştırmış. O yüzden kilitler inşallah vardır diyorum ve çok uzatmadan aşağı iniyorum. Nilhan ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Şimdi Nilhan'ı sallıyorum. Nilhan uyku saati geçti. O da saçmaladı. Bugün hava çok sıcaktı. O yüzden yani çok bunaldık. İkimiz de eve geldiğimizde mosmorduk. Daha yeni geçiyor morluklarım. Bu arada makyajım bile dağılmış. Başıma gelenleri hemen anlatayım. BİM'e girdik. Nilhan bebek arabasını almadım. Dedim kucağımda tutarım. Bir baktım her şeye saldırıyor. Reyonları aşağı indiriyor. Aşağı inmek istiyor, bağırıyor. Oraya indiriyorum. Bütün BİM'i talan etti. Size tam çekerken bir döndüm. Temizlik bezlerinin hepsi yerdeydi. Kutuyu boşaltmış. Artık çalışanlara ayıp olmasın diye hepsini topladım. Ondan sonra alacağımı aldım. Çıktım oradan. Asıl alacaklarım da yoktu. Biraz sonra zaten size aldıklarımı çekeceğim. Öbür BİM'e gittim. Orada da aynı şekilde yapmadı, yaramazlık kalmadı. Bütün her şeyi yere indirdi. Çok yordu beni. Bir de arabaya bindim. Arabanın aküden dolayı marş mı basmıyor ne? Araba çalışmıyor. Allah'ım, bir de onunla uğraştım. Yemin ederim pişman oldum çıktığıma sokağa. Dedim Nilhan senle ilk ve son böyle bir market alışverişi olacak. Gerçekten Nilhan'la bu iş olmuyormuş. Onu anladım. Ben de böyle şey sanıyordum işte. Nilhan'la çıkar çıkar gezeriz. Yani yok ya bebek arabasına bağlayacağız. O da onu yani bebek arabasında da artık durmuyor. Neyse ben şimdi Nilhan'ı uyutayım. Size de aldıklarımı çekeyim.
Evet, BİM'e gitme amacım bunlardı. Kapak kilitleri. Ne bulduysam aldım diyebilirim. Çünkü bir sürü dolap ve çekmecem var. Ben en önemlilerine koyacağım. Size arabada anlatamadım ama Nilhan biz çıkarken bir baktım gözlerine makyaj kalemi yani eyelinerla bir güzel boyuyordu. O yüzden birçok çekmeceye bunun ihtiyacı var. Bir tane şöyle pijama takımı buldum. Bu galiba 20 liraydı. Kumaşı hoşuma gitti. O yüzden bunu aldım. Nilhan pijamayı, yani pijaması yok diyebilirim. Ay yere düşürdüm. Bir tane şöyle bölmeli mama tabağı aldım. Diğer mama tabağımız çünkü sürekli kil, yani makinede oluyor. Yetişmiyor. Bir de böyle köşe kilidi aldım. Sonra arkadaşlar Nilhan'a böyle ikili emzik aldım. Sürekli ucuz emzik buldukça alıyorum. Evde kaybediyor.
Sonra Nilhan'a şöyle yüzlü top aldım. Seviyor diye. Bir tane şöyle gece lambası aldım. Bu arada yatağın üstündeyim. Ben daha nevresimini yaymadım. Zaten nevresimini çıkarttım. Hemen dışarı çıktık. Bu da böyle led ışık. Şöyle yanıyor. USB'li. Bunda Nilhan'ın gece lambası yatağın üstünde duruyordu. Orada bir rafı var. Ona koyacağım. Kaymak aldım. Kaymağın üstünde yalnız şöyle bir şey gördüm. Küf mü bilmiyorum. Tadı nasıl onu da bilmiyorum. Eğer şeyse son kullanma tarihinde de var ama anlamadım. Orada da gözüme çarpmadı Nilhan'la uğraşmaktan. Bilmiyorum. Nilhan da uyudu şimdi, sesli konuşamıyorum o yüzden. Sonra bir de şöyle ışıklı top aldım. Bir de şöyle hep ışık almışım bu arada. <laughs> Şöyle makyaj ışığı diye geçiyor. Böyle bir şey aldım. Bunu da 70 liraya aldım galiba. Bu da yine şarjlı anladığım kadarıyla. Ya da adaptörle mi kullanacağım? Daha orasını anlamadım. Okumadım da. Daha o kısma geçemedim. Evet, BİM alışverişim böyle. Yalnız bu kaymağın üstünde şu an gerçekten bir şey görüyorum şurada. Bir bakarım, olmadı bunu değiştiririm akşama. Arkadaşlar ben şimdi BİM'den gene geldim. Akşam oldu. Kaymağı değiştirmeye gittim. Yenisini aldım. Şöyle Destan'ın kabartma tozunu aldım. Umarım düzgün çıkar. Kenton'dan hiç hoşlanmazsam bir de bunu aldım. Bir de şöyle ayna vardı. Ayna ihtiyacım vardı. Bugün gittiğim yerde pembe vardı. Sabah iki tane BİM gezdim çünkü. Bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da zoomlu. Şöyle sapı var. Bir de alt ayağı var. Bu da 20 liraydı. Sonra tereyağı aldık. Bir de ne aldım ya? Hem Nilhan'ın bezleri için çöp poşeti aldım. Kokulu çöp poşetiymiş. Bakalım. Böyle. Ha, bir de <laughs> kıcıcı. Bir de böyle Aks'ın yüzey temizleyicisini aldım. Daha önce Bim'deninkini kullanıyordum. Şu mutlu yuvan falan. Onların kokusu hemen çıkıyor. Bu çam kokusu olunca çam kokusunu çok seviyorum. O yüzden bir de bunu aldım. Bir de şöyle Nilhan'a çocuklar için olan diş fırçalarından aldım. Çünkü ne zaman fırça görse bizimkiler ağzına sokuyor. En azından kendi fırça bilinci oluşur. Kendisininkini ağzına sokar. Nasıl fırçalanıyor dişler anneciğim? Oo, Nilhan şeftali yedin. <laughs> Maşallah üstüne yedirdin.
Evet arkadaşlar, biraz önce şeftali yedirdim. Üstü bu şekilde. Dışarı çıkacağız diye de değiştirmedim. Çünkü yerlere oturuyor dışarıda. Hadi fırçala dişini anneciğim. Nasıl fırçalıyorsun? Bir daha göster. Bilmeyenler için. Evet, aferin benim kızıma. Dişini fırçalayabiliyor artık. Evet. Bu arada aynayı da kurdum. Böyle. Bu arada Nilhan gene herhalde yaramazlık yapıyor, babası ona bir şeyler <laughs> söylüyor. Aynam da bu şekilde. Fena değil. Pembe rengi vardı, bu rengi vardı. Başka bir rengi daha vardı ama ben bu rengini bugün bulamadım diye almıştım. Sonradan bulunca bunu aldım.
Evet arkadaşlar, bol alışverişli vlogumun sonuna geldim. Şimdi çayımı ısıttım.
Demleyip gitmiştik daha doğrusu. Bir bardak içtik. Şimdi geldim. Tekrar
içeceğiz. Devam edeceğim. Şu aldıklarımı yerine yerleştireceğim.
Bugün bir sürü iş yaptım bu arada. Yatak odasını
temizledim, çocuk odasını, banyoyu temizledim, sildim, süpürdüm.
Onları size çekmedim. Sürekli temizlik videosu çektiğim için. Temizlik yapmama <laughs> kızanlar olmuş.
O yüzden bugün sadece alışveriş vlogu çektim.
Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.